Neymiş peki Zehra'nın hastalığı?
Yani daha bilmiyoruz anne. Ateş çıkmış işte. Midesini falan üşüttü herhalde.
Ha, bak e, sen bir nane limon kaynatıver Cemile. Beni dinle, iyi gelir. Bir bardak içiriver ona.
Tamam anne, yaparım. İlaçları var zaten. Anne ben bu akşam burada kalacağım. Beni merak etmeyin olur mu? Osman'la Mete'ye de söylersin. Geldi mi onlar eve?
E, Mete evde. Osman yok. Telefon etti. Aydınların evdeymiş gene.
Onu da merak ediyorum. İnşallah geç kalmaz.
Bekliyoruz gayrı.
Tamam anne, hadi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hadi. Selam söyleyiver. Zehra hastalığını vermiş. Anam bu gece orada yanında kalıverecekmiş.
Nesi var mı Zehra?
Midesini üşütüvermiş diyor. Anam. Sen ne düşünüyorsun böyle kokumav kuşu gibi ha? Ayça mıydı neydi adı? Onu mu düşünüyorsun ha?
Ya ben de bilmiyorum babaanne. O da var da
Ee?
Osman için kaygılanıyorum ben.
Hı. Delikanlı o şimdi, kanı kaynıyor. Kolay değil. Bir vakitler sen deli baştın. Şimdi Osman da oluverdi başka bir deli baş.
Sen benim bir tanemsin ya.
Oh, babaannesinin kuzusu bu. Oh. Bir şey deyivereceğim sana.
Hı.
Deli baş.
Hı.
Ya bir şey deyivereceğim ama kızma bana ha.
E niye kızayım ben sana ya? Söyle. Hı?
Bak şimdi hatırım için. Şunu, şunu şöyle kes artık ya. Ne o böyle at gibi ha?
<laughs> Baba.
Kesiver gitsin hadi.
Bana yakışıyor babaanne.
Yok vallahi yakışmıyor.
E açayım.
Kesiver gitsin hadi hadi.
Ya bir de açayım bak.
Aman biliyorum o daha beter. Ha, hadi deli baş. Babaannenin hatırı için.
Ya keserim be. Senin hatırın için.
Ay, ay yaşıyorsun.
Babaannem benim.
Beğendin mi?
Gitti güzelim saçları ama. Ne yapalım?
Krem süreyim mi abi? Saç diplerini kuvvetlendiriyor. Ben çekeyim.
Yok abi üstü kalsın. Hadi kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.